Herkese yeniden merhaba. Kripto paralardaki son gelişmeleri yine birlikte yorumlayacağız. Salı günü çok güzel bir piyasa var. Gördüğünüz gibi yemyeşil, korkunun azaldığı, altcoin yükselişlerinin Ether sonrası Ether'i takiben baskınlaştığı bir piyasa görüyoruz. Ether yükselişi özellikle AVAX'ta, Polkadot'ta, Ethereum Classic'te yükselişleri tetiklemiş gibi duruyor. Onlara da grafiklerine birazdan bakacağız. Özellikle Ether'in yükselişiyle Bitcoin'i geçtiği dönemlerde altcoin'lerde böyle hızlı yükselişler görüyoruz. Salı günü bu yükseliş ama bizi kandırmasın, tabii ki çok önemli bir basamak ama haftanın sonunu yükselişle kapatacağız. Yine bir haftada güzel bir kar göreceğiz manasına ne yazık ki gelmiyor, biliyorsunuz ki. Şimdi burada önemli destek ve direnç seviyelerinden nasıl tepki verebileceğine bakmamız, grafikler üzerinden fiyat seviyelerini yorumlamamız lazım. Hala abone olmayanlar videonun altından abone olsun. Beğenileri bekliyorum çünkü birazdan başlıyoruz. Şimdi özellikle Ether grafiği. Dün özellikle haber sitelerinde de görmüştük Ether'in bin altı yüz dolar altına inmesi. E, piyasa değerindeki düşüşler, toplam piyasa değerinin hızlı düşmesi gerçekten yeni yatırımcının girmeyeceği bir piyasayı, kötü bir piyasayı e, böyle bir resmetmişti. Şimdi tekrar Ether'in bin altı yüz dolar üzerine çıkması, birazdan toplam piyasa değerine de bakacağız. Güzel seviyelere gelmesi yeni yatırımcı için güzel bir tablo oluşturmaya başladı. Bu hafta piyasa beklentileri yüksek olduğu için küçük bir yükseliş bile çok daha fazlasını tetikleyebilir. Çünkü yatırımcı girmek için gerçekten sıçrama olacak mı diye yer kovalıyor. Bunu mutlaka aklımızda bulundurmalıyız. Hızlı yükselişler görebileceğimiz bir hafta. Tabii maalesef tersi de geçerli. Şimdi özellikle bin beş yüz seksen beşten destekleniyor Ether ve bundan sonraki hedefi bin altı yüz seksen dolar olacak. Buradan satış baskısı yiyebilir, hızlı kırarsa üzerinden tutunup güç alabilir ve daha sonra da bin yedi yüz elli dolarlara hafta ortasına doğru çıkış bekleyeceğiz. Çarşamba, perşembe hedefler bu şekilde olacak. Bakalım yükseliş aynı ivmede giderse. Düşüşte de biliyoruz zaten bin altı yüz dolarların altını kırılırsa bin beş yüz seksen beşin de dayanamaması halinde artık işte bin beş yüz yirmi beş ve daha sonra bin üç yüz elliye doğru giden bir düşüş trendi başlayabilir. Ama hafta pozitif bir hafta olmaya daha yatkın. O yüzden yükselişlerin oranının artması daha mümkün gözüküyor. Şimdi Ether Bitcoin paritesine baktığımız zaman da Ether yine Bitcoin karşısında biraz daha iyi noktaya gelmeye başladı. Şimdi Bitcoin'e de tabii ki bakıyoruz. Dördüncü o meşhur yirmi bin yedi yüz elli dolar sıçrayışından sonra tam olarak yirmi bir bin altı yüz elli dolarların üzerinde tutunmakta zorlandığını görüyoruz. Şu an yirmi bir bin üç yüz seksen bir dolar ben videoyu kaydederken, ama yine hafif bir yükseliş trendini takip ettiğini, özellikle burada da görebileceğimiz gibi yükseliş kanalında olduğunu söyleyebiliriz. Tabii ki özellikle yani burada on sekiz Haziran'dan beri takip ettiği bir büyük bir yükseliş kanalı vardı. Hızlı çıkmıştı, içinden kırılım yapmıştı. Onun kadar yüksek ivmeli olduğunu söyleyemeyeceğiz tabii ki. Ama neden olmasın? Bu da bir başlangıç sonuçta.
Önemli seviyesi kesinlikle şu an gördüğünüz gibi burada tutunabilmesi ve biraz daha büyüteyim. yirmi bir bin üç yüz elli yirmi bir bin dört yüz dolar seviyelerinin üzerinde kalıp yükseliş trendinde kendine yer bulması ve buradan devam etmesi olacak. yirmi bir bin iki yüz elli doların da çok önemli olduğunu zaten yaptığı hızlı kırılımda da gördük, biliyoruz. B N B'ye gelelim. üç yüz doları kırmakta zorlanıyor. Burada para, bununla ilgili bir tweet de atmıştım. Twitter hesabımda var. Şu an Twitter açmamışım. Özellikle Ether hızlı yükseldiği zaman B N B gibi altcoin'lerden para Ether'e kaydığı için yükselişlerinin baskılandığını görebiliyoruz. Şimdi burada da üç yüz doları kırmakta zorlanan ama yükseliş eğrisinde devam eden bir B N B var. Bu durumda tabii ki piyasa güzelken kıracaktır. Hedefi de üç yüz on beş dolar olacak. Tabii ki altcoin'lerde hızlı düşüşler görebiliriz. Onun da önlemini almak lazım. iki yüz seksen beş dolar seviyesi bizim için kritik. Shiba güzel gidiyor. Yükseliş kanalında devam ediyor. Özellikle şimdi haberlere de baktığımız zaman göreceksiniz. İncelemediyseniz yani haber sitelerinde Shiba'nın bu istikrarlı yükselişiyle ilgili haberler var. Doge yükseliş kanalından çıkmıştı. Yükseliş kanalından çıktıktan sonra biraz Shiba'dan daha geride kalan bir performans gösterse de bugün Shiba'nın güzel gittiğini söyleyebiliriz. Buradan da destek seviyesinin, bunları dolar karşısında okumak çok zor. <laughs> Şu an içinde bulunduğu seviyeler olduğunu söyleyebiliriz. Belki Shiba T L'ye baksak daha kolay olur. Yükseliş kanalında devam ediyor. Ve gelelim AVAX'a. Şimdi AVAX niye önemli? Çünkü AVAX'ta bu mini yükselişini altcoin'lerde olduğu gibi Ether yükselişinden sonra hızlandırdı. Özellikle yirmi bir nokta seksen beş dolar seviyelerinden destek alıp hızlı bir yükselişle direncine dokunması, yirmi üç nokta yedi dolara dokunması, oradan gelen satış baskılarıyla geri çekilmiş olsa da tekrar yükseliş potansiyelinin olması yatırımcısını heyecanlandırıyor. Şimdi yirmi üç nokta yedi dolarda direnci var. Tekrar geldiği zaman daha kuvvetli kıracaktır. Ama asıl hedefi tabii ki yirmi beş dolar üzerine tekrar çıkmak olacak. Oradan yirmi beş dolar seviyesinden satış baskılarının geleceğini unutmayalım. Geldiği için bire diyebilir. İşte oradan satış yapıp daha dipten alabilirsiniz. O yüzden özellikle piyasa düşüşüne de denk gelirse yirmi beş dolardan hızlı bir kırılım aşağı yönlü olabilir. Tabii ki yirmi beş dolar üzerinde tutunması için ya da yirmi üç nokta yedi dolar gibi kritik bir seviyenin üzerinde tutunması için buradan hızlı bir yükseliş gelmesi, hızlı kırılım yapması gerekecek. Yükseliş kanalından da tabii ki pozisyonlarını, kripto paralarını takip edeceğiz. Çünkü aşağı ya da yukarı yönlü kırılımlar daha da artan bir ivmeyle yükselmesini ya da düşmesini getirebiliyor. Her zaman gösterdiğimiz örneği tekrar göstereceğim. Yükseliş kanalından çıkan bu trajik Bitcoin'de olduğu gibi. Aşağı yönlü kırılımın ne kadar hızlı olduğunu görüyoruz. Asıl benim satmayı beklediğim nokta yirmi beş dolar seviyesi değil, hızlı kırılımla biraz daha uzun vadede çıkarak burada yirmi dokuz nokta beş dolar ve otuz dolar seviyelerine yaklaştığı bölgeden satış yapmak olacak. AVAX'a biraz daha hani kısa dönem trade dışında biraz daha uzun süre tutmayı bekleyebilirim. Özellikle yirmi dokuz nokta beş dolar seviyelerine tekrar ne zaman çıkacağını bekleyeceğim. Polkadot. Bunu da getirdim çünkü yedi nokta altmış sekiz dolar direncini takip ediyorduk.
kıramadığını görüyoruz. İşte buradan bir baskı gelmiş ama tekrar deneyecek mi, hızlı kırılım gelebilecek mi onu göreceğiz. Özellikle mesela bu da çok güzel çalışmış gördüğünüz gibi red yediği ve destek aldığı seviyelere bakarsak. O yüzden yedi nokta altmış sekizi kırdıktan sonra yedi seksen yedide sekiz nokta sıfır beş seviyesi ve daha sonra sekiz nokta otuz dolarda dirençleri olacak. İlk aşamada hedefinin sekiz nokta otuz dolar seviyesi olduğunu hızlı kırılım yaptığı için söyleyebiliriz. Yükseliş devam ettikçe Polkadot için. Genel piyasa çok güzel. Şimdi öne çıkan birkaç kripto paraya baktık ama Ether yükselişinin tetiklediği Ethereum Classic gibi kripto paralarda da tabii ki yatırımcısının sevindiğini söyleyebiliriz. Şimdi yirmi dört saatte en fazla yükselenlere de bakalım ama toplam piyasa değerinin bir trilyon dolar üzerine tekrar kendisini atması çok önemli. Bu niye önemli? Özellikle haber sitelerinde yeni yatırımcılar ya da yatırımını arttırmak isteyen yatırımcılar tarafından takip edilen analistlerin konuştuğu bir nokta olduğu için. Özellikle yurt dışındaki e, kripto para yorumlarını dinlediğim zaman toplam piyasa değerine çok fazla önem verdiklerini, yatırımlarını bu göstergeye bakarak şekillendiren birçok yatırımcı olduğunu bildiğim için ben de toplam piyasa değerini çok yakından takip ediyorum. Özellikle kritik seviyelerden hızlı düşüş yapması, e, dirençleri olması, red yediği seviyelerden altcoin'lerin düşüşler yaşaması bizim için önemli bir gösterge olduğunu tekrar kanıtlıyor. Hızlıca bir haber turu da yapalım. Ethereum'daki beklentilerle ilgili haberler gözümüze çarpıyor. Evet, özellikle Eylül sonuna kadar iki bin doların beklendiğini görüyoruz. Yani şimdi piyasada küçük bir kıpırdanma bile haber sitelerinde üst seviyelerin çok daha üst dirençlerin konuşulmasına sebebiyet veriyor. Çünkü haber akışı, yani geliştirme safhasından gelen haber akışı büyük beklentileri doğurduğu için. Ama açıkçası benim de tamam bir çakılma yaşadık geçtiğimiz hafta ama benim de Eylül için beklentim iki bin dolar ve üzeri Ethereum'da. Yani şu piyasada dahi ben bunun beklenebileceğini düşünüyorum. Ağustos sonuna doğru hızlanan bir kripto para yükselişi göreceğimizi beklediğim için. Tabii ki Ethereum geliştirme ekibinden herhangi bir kötü haber, bir olumsuzluk gelmezse o piyasanın çakılmasına sebebiyet verebilir. Shiba yükseliş kanalında devam ettiği için yatırımcıların ilgisini çekmeye devam ediyor. Özellikle haber sitelerinde de yükselişiyle kendine yer bulmuş durumda. Ripple ve Cardano ile ilgili bir haber var. Bu da özellikle çok tıklanan haberlerden bir tanesi. Ama Ripple'ın uzun süredir S E C ile davası olması, Cardano'nun bir türlü beklenen güncellemesinin tarihini bile şu an açıklayamamış olması, ikidir erteliyorlar. E, yatırımcı açısından çok da olumlu haberler değil açıkçası. İlginin yoğun olduğu iki tane kripto para. Cardano çok güzel performans gösteremedi geçtiğimiz hafta ama bir süre elli beş sent seviyesinde dayanabilmeyi başarmıştı düşüş ilk geldiği zaman. Göreceğiz, takip ediyoruz onları da. Kripto para piyasasından biraz çıkarsak Euro'nun dolar karşısında değer kaybetmesi de gerçekten ilgi çeken bir ekonomi haberi. Özellikle son yirmi senede en düşük seviyesine gelmiş dolar karşısında Euro. Bunun sebebinin de beklenen enerji krizi olduğu söylendiği için Özellikle Avrupa bölgesinde yaşanacak bir enerji krizi kripto paraları tabii ki de olumsuz etkileyebilir. Amerikan borsası ile kripto paralar benzer hareket etmiş olsa da Avrupa'da yaşanacak bir krizle tabii ki birçok yatırım enstrümanını kötü etkileyebilir. Kriz ortamları kripto paraları da etkiliyor doğal olarak. Bazen mesela koronavirüsün başladığı dönemde kripto para yükselişi görmüştük. Genel piyasanın aksine tabii ki ters yönde hareketler de olabiliyor ama yatırımcının ne karar vereceği, neye yatırım yapmayı seçeceği ya da yatırımlarını artırıp arttırmayacağı ile ilgili kararlara bakmak açısından tabii ki bu tarz krizleri takip etmek durumundayız. Aslında piyasada iki tane çok olumlu haber var fiyat yükselişlerinden sonra. Borsalardaki toplam Bitcoin miktarına baktığımız zaman bunun belirgin ölçüde azaldığını görüyoruz son dönemde. Özellikle son aylara gelelim. Burada Bitcoin tutan yatırımcıların Bitcoin'lerini çekmeleri, borsadaki Bitcoin miktarının azalması tabii ki de olumlu çünkü uzun süreli tutmak isteyen yatırımcının borsadan kendi cüzdanlarını çektiğini biliyoruz. Özellikle borsalara Bitcoin gönderilmesi negatif çünkü borsalara gönderilen Bitcoin'in tabii ki kısa dönemli satış hedefinin olmuş olması yatırımcıları endişelendiriyor. Bir diğer güzel haber de Güney Kore'den geldi. Samsung ve önde gelen şirketler kripto para borsası açmak için başvuruda bulunmuşlar. Tabii ki kripto para borsalarının sayısının artması, daha çok işlem çekmesi, işlem hacminin artması açısından önemli bir haber. Merkezi borsalarda işlem yapan yatırımcılar tabii ki bizim için önemli. Samsung gibi büyük bir şirketin de kripto para yatırımları yapması, borsa açacak olması dünya genelinde gerçekten ilginin artması açısından olumlu bir haber niteliğini taşıyor. Güzel piyasa salı günü güzel devam ediyor. Belirgin yükselişler görüyoruz. Özellikle Ether'in yüzde dört nokta altı, yüzde beşe yakın yükselişiyle Bitcoin'i geride bırakması, altcoin'lerde canlanmanın başlaması bizim açımızdan önemli. Ama tabii ki salı günü yaşanan bu yükseliş haftanın güzel kapanacağına dair kesin bir işaret ne yazık ki olmuyor. Biliyoruz ki kripto paralar <laughs> salı, çarşamba, perşembe hangi gün olursa olsun fark etmeden yaptıkları hareketin tersine hareket edebiliyorlar. O yüzden belirgin seviyelerden red yiyecek mi? Bitcoin, Ether hangi seviyenin üstünde tutunabilecek? Hacim nasıl? E, yatırımcı ilgisi nasıl? Bunlara bakmamız gerekiyor. Yine takip edeceğiz tabii ki burada. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.